geçer diyorlar. Seni tanımayan, seni nasıl sevdiğim konusunda en ufak bir fikri bile olmayan herkes geçer diyor. İçimde nasıl bir boşlukla yaşamaya çalıştığımı bilmiyorlar. Ama geçer diyorlar. Oysa bunun geçeceği falan yok. Bilmiyorlar. Unutmak diye bir şey yok. Unutmaya çalışmak var. Unutmuş olmayı istemek var. Bir de hiç unutamamak var. Hiç unutamamak. kadar sürecek Bu